Bir önceki derse e, ek bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle, şöyle bir kullanım var. Ondan bahsetmek istiyorum. Burada herhangi bir problem yoktu. Bakın burada <clears throat> e, isim parametresini kullanabiliyorduk. Hani bu şekilde. Ama bunun bu kısmın zorunlu, yani bu isim parametresini zorunlu hale getirmek için ne yapmamız lazım? Yani kodun okunabilirliğini biraz daha arttırmak için ne yapmamız lazım? Şimdi bu dersimizde hem e, Dart'ın paket kullanımına bakacağız. E, paket eklememiz gerekiyor projemize bunu kullanabilmek için. Şimdi dilerseniz bu paketi oluşturalım, projemize dahil edelim. Şimdi geliyorum buraya. E, pubspec nokta yaml dosyası oluşturuyorum. Burada en önemli parametrelerden bir tanesi olmazsa olmaz name parametresi vermemiz gerekiyor. E, name'ine ne diyelim? My app diyelim. Hemen benim için şey zaten Visual Studio Code şuraya bakın getirdi. Şimdi burada bize e, bu zorunluluğu kılmak için hangi kütüphane gerekiyor arkadaşlar? Meta kütüphanesi gerekiyor. Bunu da meta kütüphanesini nasıl kuruyoruz? Dependencies diyoruz ve altına geliyoruz. Meta bir nokta bir nokta sekiz paketini kuruyoruz. Evet, paketimiz kuruldu. Peki bu paketi nasıl e, projemize dahil ediyoruz? Şöyle yapıyoruz. Import package meta, bakın meta nokta dart paketi buraya geldi. Şimdi şuradan tekrar terminalimi açayım. Ee, şuradan dart enable assert main nokta dart. Evet, halen çalışmaya devam ediyor. Bakın şimdi burada number'ı zorunlu tutmak için ne yapacağım? Et işareti koyuyorum ve required e, parametresini ekliyorum kullanımını. Şimdi şöyle çalıştırıyorum. Yine çalışıyor. Fakat buradan number'ı silersem e, ne olacak? Çalıştırdığım zaman zaten bu hatayı verecek. Tamam. Gayet güzel. Şimdi bunu da sildim. Hani buraya bir parametre girmek zorunda değilim ama baktığınız zaman bu editörün altında hemen şurada bir şeyler çıkıyor. Bakın ne diyor? The parameter number is required. Gördünüz mü? Bize number'ın e, zorunlu olduğunu belirtiyor. Yani buraya geliyorsun, number'ı ekliyorsun. Evet, bu şekilde bunun da kullanımı. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Ben bu dersimizde paket kurulumunu ve projeye dahil edilmesini gördük. Ne yapacağız arkadaşlar? Ee, konumsal parametreler diye bir şey varmış. Ee, bir işlev parametresi kümesini isteğe bağlı konum parametreleri olarak işaretlemektedir. Şimdi şöyle bir tane e, fonksiyonumuz var. String tipinde bir dönüş yapacak bir fonksiyon bu. Say adını vermişler. Diyor ki string from string message ve burada köşeli parantezler içerisinde string device. Şimdi ee, şöyle biraz ortalarsak tamam. Şimdi var result diyorum. Şu şekilde ne diyeceğim arkadaşlar? From from say message. Bu şekilde result'ımı tanımladım. Daha sonra diyorum ki if device device null'a eşit değilse ne yapacak? Result result with a device ve return result diyeceğiz. Şöyle. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Print diyelim. Print içerisine yazalım. Say diyorum. Bakın enter'a bastım. Ee, bizden bir from istiyor. Ne diyelim? Mert e, Dart videolarına hoş geldiniz. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakın Mert Say e, Dart videolarına hoş geldiniz diyor. Şimdi peki bunu şu şekilde yapsaydım bakın ne oldu? Çalıştırayım. Bakın bir tane daha parametre istiyor. Ama ben bunu zorunlu tutmak istemiyorum. Ne yapıyorum? Köşeli parantezler içerisine alıyorum. Ama buraya gelip de device kısmına ne diyelim? MacBook diyelim. Mesela sallıyorum şu an. With a MacBook. MacBook ile diyor yani. Gördüğünüz gibi burada da fonksiyonlarımızda bu şekilde e, string pardon string demişim, e, parametremizi zorunluluğunu kaldırmış olabiliyoruz. Şimdi e, bu işleve bağlı olarak bir assert kullanımı var. Ona da bakalım. E, assert diyorum. Say fonksiyonunda e, bir ve ikinci değer alacak. Örnekte demiş ki Bob howdy eşit eşit Bob says howdy. Şimdi bunu bir çalıştıralım ve bir bakalım.
Evet, ne diyor? Ee, say diyor, böyle bir çıktı vermiyor diyor. Ama bakın şunu sildim değil mi? Buraya gelip Mert say Dart videolarına hoş geldiniz dersem, tabi Bob değil şurada, pardon, hop, şurayı da Mert Dart videolarına hoş geldiniz. Şu şekilde. Neden böyle bir şey diyor? Böyle bir şey dememesi lazım. Şimdi e, says değil, say olacak. Bakın bizim iddiamız şu anda doğru. Gönderdiğimiz parametrede aldığımız karşılık buna eşit olacak mı? Olacak. Bu kelimelere takılmayın. Mesela şöyle test edebiliriz bu assert'ü. İddiamızı şu şekilde test edebiliriz. Ali e, say selam. Ali selam diyor mesela. Bunun karşılığı ne olmalı? Hani bu fonksiyon çalıştığında Ali say selam olmalı. Doğru muyum? Bunu çalıştırdım. Bakın yine bizim iddiamız tuttu. Çalışıyor iddiamız ve burayı atladı. Herhangi bir hatayla karşılaşmadı. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlarda e, list ve map gönderimi yapacağız. Bir fonksiyona. Şimdi ne yapıyorum? Şurayı siliyorum. Şimdi ne diyeyim? Void yazdır. Şimdi buradaki void ne? Biliyorsunuz zaten herhangi bir geri dönüş tipi yoksa void. Şimdi bu bir e, list alsın. Nasıl bir list alsın? Integer tipinde bir list alsın. Tamam mı? Bunun default olarak genelinde const bir, iki, üç. Daha sonra bir de map'imiz olsun. Bu da string tipinde bir e, key alsın. String tipinde bir value alsın. Buna da gifts diyelim. Bunun da verilerini oluşturalım. Şöyle first, first value, second, second value. Burası şu anda şöyle şu virgülü şöyle aşağıya alayım. Tamam. Süslü parantezimiz kapalı.
Burası kapalı. Şu şekilde açalım. Evet. Şimdi print diyorum. List diyorum. Ve buraya listimi yazdırıyorum. Şöyle yanlış yaptık. Şöyle. Ve daha sonra print diyorum. E, gifts. Gifts diyorum. Ve buraya gifts'i koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? E, yazdır demem şu şekilde yeterli. Bakın listim geldi ve gifts'im geldi. Gayet güzel. Şimdi biz burada bunları default olarak gönderdik mi? Gönderdik. Şimdi bunları şöyle kaldıralım mı? Kaldıralım. Şimdi geldim şuraya. Geldim buraya. Şunu da şöyle yaptım. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın null null şeklinde geldi. Şimdi birinci parametrem ne benim arkadaşlar? List. Göndereyim hemen. bir, iki, üç. İkinci parametrem ne? Map. Ne diyeceğim? First, first value, second, second value. Bakın zaten altı kıpkırmızı maşallah. Şöyle bir çalıştırayım, bir hatamızı görelim. Bakın e, herhangi bir şey yazmadık. Şurada şu kullanıma bakın. E, gördünüz mü? Bu kullanımları şu şekilde. Şöyle yaparsam şuraya gelip list, şuraya da gelip gifts dersem bakın kıpkırmızılık gitti. Çalıştırıyorum. Ne gönderirsem o geliyor. Peki ben bunları yazmak zorunda mıyım? Yok, değilim. Ne yaparım? Şuradan şunu, buradan da bunu kaldırırım. Tekrar çalıştırırım. Bakın yine tekrardan çalışmış oldu. Evet, şimdi ee, bunu da geçtik. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki derste.